Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu şehir içi. Şehir içinde neler yapıyorum, nasıl pozisyonlar alıyorum ona bakacağız. Normalde kavşağa girdiğin zaman sola sinyal verilir kuralı var, biliyor musunuz? Çıkacağın zaman da çıkışa geldiğin zaman da sağa sinyal verme kuralı var. Ama kavşağa girerken sola sinyal verme kuralını kimse uygulamadığı için haberimiz yok. Uygulayamıyoruz. Çünkü bilinmiyor. Yani benzinciden çıkarken sola sinyal, İşte normalde kavşağa girerken sola sinyal. Otobüs için frene basıyorum ama arkamdakine de dikkat ediyorum. O da bana vuracak gibi olursa bir tık daha yakın takip ederim diye. Bakalım neler yaşayacağız, neler olacak. Otobüsçü abiler birbirine selam veriyor. Yola girmek isteyenler var. Arkamdakine bakıyorum. Sıkıntılı bir durum yok. Yol rahatlasın diye imkan veriyorum ama çok bekleyemem. Çok bekleyemem. Mecburen burada gideceğim. Yani benim tarafımın da sıkışmaması lazım. Yollar hepimizin. Hepimiz mümkün olduğunca aynı şiddette faydalanmamız lazım. Sürekli ben, sürekli ben, sürekli ben. Ya hayır, böyle bir bencillik yok. Mesela keşke daha erkenden yola girseydi. Yerde normalde düz çizgi var. Benim sollama yapmam yasak. Mümkün olduğunca yanaşsaydı otobüs. Çok güzel olacaktı. Bak arkamda birikmeye sebep oldu mesela. Ve yeteri kadar da alan varmış. Yani sizler yapmayın bunu ya. Gerek yok. Gerek yok. Motorcu arkadaşımızın geçmesi için fren ve selektör. Geç yani. Tamam, merak etme, geç. Çünkü o da korkuyor. Karşısında 1,5 ton ağırlığında araba var. Ya durmazsa diye korkuyor. Yayalar geçiyor. Ayağımı gazdan çektim. Genç bir arkadaş var. Geçsin. İşi zaten zor. İşini kolaylaştıralım ama komple hızım kesildi. Birazcık daha acele edersen. Şimdi ben sana kolaylık sağladım ya. Senin de bana kolaylık sağlaman lazım. İki taraf da birbirine karşı böyle sorumluluk hakkı. Yani yol verdim ama yaylana yaylana geçmemek lazım. Bisikletli abimizin başına orada bir şey gelirse direkt benim önüme gelme ihtimali var diye, bisikletlinin karşılaşacağı bir engel var mı diye ona bakıyorum. Dümdüz gitmeye devam edelim bakalım. Yapabilecek bir şeyler var mı? Bize video konusu çıkar mı? Ne olur ne olmaz diye hızla gelen var mı diye bakıyoruz. Park halindeki arabanın altına bakıyorum. Yolda çıkıntı olarak duruyor. Acaba önünden birisi fırlar mı diye görüyorum. Karşıdan bir tane selektör geldi. Boş yere dikkatimi dağıtıyorsun.
Arada sıra aynaya bakıyorum mesela. Şimdi burada çok saçma bir şey var. Tabela bozulmuş. Bakın yamuk duruyor. Burası gidilmez diyor. Tek yön. Ya tabelalar çok kötü. Çok kötü. Neredeyse düz gidecektim mesela. Katlanmış yamuk duruyor. Şimdi ara sokakta ne yapmamız lazım? Bakın görüyorsunuz mu? Hiç gözükmüyor. Geliyorsun geliyorsun sonra görüyorsun. Çok tehlikeli. Şimdi gözüktü. Sola baktım, sağa baktım, devam. Sağ taraftaki arabanın önünden birisi gelebilir mi? Arabaların önünden biri gelebilir mi? Bak ilerideki arabanın altından birisi gelecek mi gözüküyor. Eğer ki orada bir ayak olsa göreceğim mesela. Yeteri kadar uzakta olduğunuz zaman arabanın altından görebiliyorsunuz ama bakın onun da önündeki beyaz arabanın altı gözükmüyor mesela, kapalı. Karanlık, gözükmüyor. Ne olduğu belli değil. Şimdi ben buradan sola döneceğim. Şimdi sola dönmek için ne yapacağım? Öncelikle arabanın, bak hızlı çıkarsam buradan olur. Zaten abimiz yavaş geliyor sağ olsun. O zaten imkan verdi. Ara ara arkamıza bakıyoruz. Şehir içlerinde ani fren yapma ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Arkandaki kişi sana ne kadar yakın? Onu sürekli bakman lazım. Kavşağa geldiğimiz zaman dönenlerin önceliği var ama ben birazcık hızlı geçersem, bak arkamda da servis, mesela servis de geçti. Herkes şu an geçiyor. Aslında onun önceliği var. Ama işte Türkiye'de <laughs> bazı kurallar uygulanamıyor. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi benim şeridimde 4 kişi var. Orada bir kişi dönüyor ya. Aslında böyle olduğu durumlarda onun durup bizim geçmemiz trafiğin daha akıcı olmasını sağlıyor. Ama öncelik normalde onun. Fakat bazı durumlarda önceliği başkasına verdiğimiz zaman daha çok fayda sağlanabilecekse, yani şöyle düşünün. Biz 4 kişi geliyoruz. Arabanın önüne bakıyorum. Bak bu şekilde çıkıntı şekilde park etmek çok tehlikeli. Önünden birisi çıksa şu an yolun ortasında. Şimdi bak buradan arasından bir çocuk çıkarsa yolun yine de kenarında. Benim onu görebilmek için vaktim var. Bakın bu arabaların hepsi çizginin dışında, görüyor musunuz? Buradan birisi çıkarsa önüme benim bunları görebilme ve pozisyon alabilme ihtimalim var. Ama adam çıkıntı şekilde park ettiği zaman, çizginin zaten burasında olduğu zaman, bak şimdi bir tane yaya çıktı, görüyorsunuz mu? Birbirimizi görebiliyoruz çizginin diğer tarafında. Adam çizgiyi taşacak şekilde park ettiği zaman yayanın beni, benim de yayayı görme ihtimalim azalıyor. Gördüğüm zaman tepki verme saniyem, sürem çok düşüyor. Lütfen mümkün olduğunca arabalarınızı düzgün park edin.
Bakalım başka şeyler yaşayacak mıyız? Burada bizim izbanımız var. Tren. Başka şehirlerden izleyenler için. Kedi var. Sarhoş musun oğlum? Ne geliyorsun öyle üstümüze üstümüze? Yerde düz çizgi var. Sollama yapmak yasak. Önümüzdeki arabayla takip mesafemizi korumaktan başka hiçbir seçenek yok. İşte böyle durumlarda mesela şu an hız 37, 30, 40 güzel. Şu an hızlandı bakın. Önündeki kişiyi takip etmeyip yavaş yavaş 20 ile 30'a gittiğin zaman arkadaki de sıkılıyor. Selektör ve kornaya maruz kalıyorsun. Yola katılanı hemen erkenden gördük, gördünüz mü? Kamyonun öncesinde hemen gözümüz gördü. Ama bakın burada arabaların hemen öncesini göremiyoruz mesela. Ama aralardan yine bak bana sinyal verecek şeyler oluyor. Yani burada ben neyi görüyorum? Hıp hızla gelen birisi varsa en azından gözüm onu yakalayabilir. Ya çocuk oradan yokuş aşağı belki de geliyor. Yokuş aşağı bir bebek arabası belki de geliyor. Bakın olmayacak her şey oluyor. Bakın bu çocuğu öncesinde gördünüz mü? Araba geçmeden önce bu çocuk buraya doğru yürüyordu zaten. Hemen arabanın arkasında bir anda karşımda bir çocuğun olacağını, mesela şu an yol onların ama ben birazcık öndeyim diye bir tık kibarlık yapıyorum ben de hızlanıyorum ama bak bunların hepsini bu kadar hızınız düştüğü zaman aslında dörtlüye de basın. Arkanızdaki kişi komple bu kadar duracağınızı görmeyebilir. Çünkü ben arabamın cüssesiyle, hacmiyle motorcuyu saklıyorum. O adam arkada sadece benim arabamın götünü görüyor. <laughs> Poposunu görüyor arabanın. O sen ne yapıyorsun bilmiyor. Senin gitmeni istiyor. O yüzden onun ayağı hep gazda. Sen dörtleri aç, onu uyar. Bak dur, tehlikeli bir durum var. Benim önümde tehlikeli bir durum olduğunu uyar. Mesela şu an o adam benden çok önde. O yüzden duruyorum. Öncelik onun. Bazen o adam geride kalıyor diye ben gaza basıyorum. Hemen arkamdan o da gitsin istiyorum ya. Ama bazen de bakın şu an mesela o öndeydi. Hemen kibarlık ettim. Bu sefer ben frene bastım. Ama o an hızını değiştirenlere çok tav oluyorum. Mesela uzaktan bakıyorum. Ben geçebilecek gibiyim. Adamı gaza basıyor, hızlanıyor. Abi ne gerek var? Tamam yol senin eyvallah da niye hızlanıyorsun? Ben senin hızını uzaktan algılıyorum. Bakın arabanın önü gözükmüyor. Yine her şey olabilir. Demin ne oldu? Motorcu önümüze çıktı. Demin ne oldu? Yaya gelen arabanın arkasından önümüze çıktı mesela. Ama bunların hepsinin farkındaydık. Sol taraf yavaş yavaş gözüküyor. Sağ taraftan yola katılan olur mu acaba diye bakıyorum.
Şimdi yolun sağına döneceğim, tamam mı? Sol taraf boş. Sağa geçelim. Mesela abimiz geçsin. Geç abi. Zaten yavaşız. İmkan varsa yapın. Kolaylığınızı yapın hemen. Ama kendini zora sokarak değil. Sert fren yaparak değil. Zaten yavaşsın. Bırak o da katılsın hemen araya. Elinle ittir, selektör yap. Seni fark etmesine yardımcı ol. Mesela ben demin refleks hareketi olarak yaptım ama hem selektör yaptım hem elimle böyle ittirdim galiba arkadaşı. Hemen geçsin. Bana da vakit kaybettirmesin çünkü. Otobüsün önünden şu an inen bir yolcu hemen geçmek ister mi diye düşünürken ama baktım ki kalkmak üzere, durdum. Kalkmalı. Hemen gitmeli. Birbirimize kolaylık sağlamamız lazım. Bu arkadaş sola dönmek istiyor. Arkam müsait. Zor yerde. İmkan vermemiz lazım. Zaten bak bir de yaşlı bir ablaymış. Ne güzel bak, karşı şerit boş. Arkam müsait. Ben zaten yavaşım. Yardımcı oldum. Ve vakit kaybetmedim. Bakın otobüs halen önümde. Yani ben oraya araya bir tane iyilik koyunca benden hiçbir şey eksilmedi. Hiçbir şey kaybetmedim. Böyle durumlarda yapın iyiliğinizi. Verin yolu. Başka olabilecek bir şeyler var mı? Mesela durumu zorlayalım. Bak sola katılanla birlikte hemen sağa katılıyorum. Sağa dönen birisi vardı, hemen sola girdim. Ben bu arada şu an boş boş caddelerde geziyorum. Sokaklarda geziyorum. Şehir içinde neler yaptığımı gösteriyorum. Normal şartlarda biliyorsunuz hep güzergahımda çekim yapıyordum. Bu sefer abi şehir içi videosu bekliyorum diyen bir arkadaş vardı. Bu video aslında onun için. Kanalımızda böyle bir videoda eksikti. Otobüsün arkasına bakıyorum. İlerideki kamyonun, bakın o sadece tır galiba. Tırın dorsesinin altı gözüküyor. Onu görüyorum diye hemen bakıyorum ama bakın bunun gözükmüyor. Bu videomuzu o arkadaşın isteği ve tavsiyesiyle çekiyoruz. Böyle. Şimdi burada ne yapalım? Sola dönelim. Sol taraf rahat gözüküyor. Sağ taraf gecikmeli gözüküyor. Arabamın burnunu birazcık çıkardım. Gelenin de dikkatli olması lazım. Yapacak bir şey yok. Sol tarafta bebek arabalı bir ablamız var. Strese sokmuyoruz. İnsan, bakın ben de yeni bebek sahibi olduğum için bizler için o bebekler çok önemli, çok kıymetli. Böyle bebek arabası falan olduğu zaman bir tık gaza basmanız bile insanı korkutuyor, biliyor musunuz? Allah hepinize o duyguyu tatmayı nasip etsin. Çukurdan geçerken, kasisten geçerken son ana kadar arabanızı yavaşlatın ama son anda ayağınızı frenden çekin. Bırakın lastikteki basınç, mesela fren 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 geçmek üzereyim, ayağımı çektim. Bırakın lastik rahatça dönüp üstünden geçsin. O an frende baskı varken şey oluyor. Kasisin üstünden geçerken arabanıza yük vuruyor. Yerdeki o kasis vuruyor ama diğer türlü dönüp üstünden rahatça atlayabiliyorsunuz. Selektör geldi. Ben geliyorum diyor mesela.
Önünü görmüyorum. Dikkatliyim. Birisi gelir mi acaba diye. Yani dikkatlisin de ne yapacaksın? Gözükmüyor. Evet, yavaş yavaş gidiyorum ve aklımdan acaba birisi gelir mi diye düşündüğüm için ayağımın frene gitme hızı o an daha yüksek. Mesela bana bak, çok zor bir pozisyon. Açılı geliyor. Açılı geldiği için beni göremiyor. Kafasını çevirmiş, böyle arka camdan bana bakıyor. Ve kolaylık yaptık. Geç dedik. Hemen biz de durduk. Bizim durduğumuzu gördü ve geçti. Bazı pozisyonlar çok zor oluyor arkadaşlar. Oo, bayağı bir olmuş. 12 dakika olmuş. Arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Canınızı sıkan pozisyonlar, araba kullanırken size dert olan olaylar, karar vermekte zorlandığınız olayları bana yorum olarak atarsanız böyle mesela şu an sola döneceğim. Bu arkadaş çok yavaş gidiyor diye sıkıldım. Motorcu geliyor. Böyle durum arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Canınızı sıkan her konuda bana yorum olarak atarsanız, abi şu pozisyonda çeker misiniz derseniz kendimizi önce sizi o zorlayan pozisyonun içerisine sokarız ve o anki duygularımızı, düşüncelerimizi ve neler yaptığımızı tartışırız, konuşuruz. Ben şurada durayım, kameramı sökeyim, arabayı kamerayı hazır şey yapayım, kullanılabilir hale getireyim. İyi bakın kendinize. Yeni bir videoda görüşmek üzere.